Şimdi Sürahi Nine'ye bir gidelim.
Şimdi efsaneye gidelim.
Efsaneye bir gidelim.
Ondan sonra size bir sürprizimiz var.
Hatırlayalım.
Öyle mi?
Dikkat edin, ondan sonra size bir sürprizimiz var.
Sonrasında tabii. Dikkat edin lütfen. Rica ediyoruz, dikkat edin. Buyurun şöyle bir dikkat edin. Buyurun.
Buyurun Sürahi Hanım.
Niye bitsin canım? 2 sene oldu takalı. Ha?
Pillerin ömrü kısadır babaanne.
Ya yaradan işine karışılmaz ama pillerin ömrünü kısa tutacağına başkalarının ömrünü kısa tutsaymış ya.
Ya Allah korusun be anacığım, ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ya yaşını başını almış bir kadının genç kızların yanında işi ne ya? Değil mi? Bugün örgü öğreten yarın kim bilir neler öğretmez. Ha. Ayrıca ben televizyonuma örtü örtü istemiyorum. Ha.
Ay ne güzel örtü babaanne, nesi var?
Evet babaanne, bak annem de ne güzel örmüş işte.
Eline sağlık hanım.
Ben örtü örtü istemiyorum.
Ay tamam Sürahi Hanım, sus Allah aşkına. Ben de onu alırım, kızımın çeyizine korum.
Senin çeyizinde böyle bir bez parçası olursa nişanlı olan bakkalasan bile almaz seni. Ben sürahinin torunları öyle her yere yürüyerek gidiyor dedirttirmem.
Babaannelerin en güzeli. Bir tanesi sen be.
Canım benim tontonum. <laughs> Ne yaparım?
Güzel güzel.
Ne yaparmışım? Size çil çil bir yüzlük verirmişim. Alın, 50-50 kırışırsınız.
Ne yapıyorsun babaanne ya? 50 bin liraya adama hamburgere baktırmazlar bile.
Aa, bir de beğenmiyor ya. Koskoca Merkez Bankası değer verip basmış. Üstüne bir sürü devlet büyüğü imzasını atmış ama haraminin torunları beğenmiyor.
Tamam babaanne, tamam ver. Hadi sen.
Hoşça kal babaanne.
Aa, şu ortadaki fili gördünüz mü?
Dişi Asya çok büyük dişleri vardır. En uzun diş rekoru bir mamuta.
Ne kadar da zevceyi muhtereminize benziyor. Boşuna dememişler insan çift yaratılır diye.
Yaşadıkları sürece ve kazmak gibi işleve sahip olan bu dişlere ön diş demek daha doğru olur.
Ya babaanne sabahtan beri geyik muhabbeti seyrediyoruz ya. Değiştir artık şu kanalı.
Evet ya Sürahi anne, hep belgesel belgesel. Biraz da dizi seyredelim değil mi Hikmetciğim?
Beslenmenin
Ey karıncaya can veren Rabbim!
kazıyor.
Birazcık da bu duble mandaya akıl fikir ihsan etseydin ya ya.
İnsanların
Eh.
Vallahi yeter. Vallahi Burcu burama kadar geldi. Yeter, bıktım, bıktım be.
Ya ben şimdi ne dedim bu kadına?
Vallahi helak oldunuz Sürahi Hanım.
Size bir yorgunluk kahvesi yapayım mı?
Delirdin mi sen ya? 3 aylık ömrü kalmış kadına ben kahve yaptırmayayım hiç. Ben yaparım. Nasıl olsun kahve?
Canım zahmet olmasın.
Ama yok canım, ne zahmeti. Aa, otur otur otur. Ben bakarım canım. Şunun şurasında 88 günlük bir ömrün kaldı. Otur hayatını yaşa biraz canım.
Biz VTR'yi seyrederken sevgili Yasemin Yalçın'a dedim ki ben ya tekrar olmaz mı, nasıl özlemiyor musunuz dedim. Çok özlüyorum ama dedi o günlerki gibi asla olmaz. Çünkü maalesef hayat bazen sevdiklerimizi
Evet, kaybettim.
Gelinizi.
alıp götürüyor, geri getirmiyor.
Evet.
O özlem biraz önce bahsettiniz. Ben kolay kolay ağlamam dedi. Ama işte o özleme insan dayanamıyor değil mi?
Ya çok özlüyorum. Biz çok etle tırnak gibi olmuştuk Asuman ablayla. Çok kulis paylaştık, çok set
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
paylaştık. Erdoğan Dikmen ona keza öyle. Onları zaten ondan sonra devam ettiğimizde de hep odasında onların resimleri vardı. Hep bizimleydi yani sette de her zaman bizimle.
eylesin.
Çok özlüyorum gerçekten, ikisini de çok özlüyorum. Çok şey paylaşılıyor setlerde. 24 saat neredeyse beraberiz her gün. Evladımızdan, eşlerimizden daha çok görüşüyoruz onlarla. Çok aranıyor.
Yerlerinin dolması tabii ki mümkün değil.
Mümkün değil, mümkün değil.
Ama yine de hani uzun yıllar sonra hani sevenlerinize...
Tabii sonra devam ettik aslında biz. Yani Asuman ablanın yerine, Erdoğan abinin yerine birileriyle oynadık.
Hı hı.
Yine oynanır aslında, öyle bir platforma getirdik. Ben sadece onları çok özledim.
Tabii ki.
İşimi de özledim, Sürahi'yi de özledim. Başka bir insan gibi geliyor artık bana. Bana da sizin gibi biri gibi geliyor o yani.
Sürahi'nin değil mi?
Değil mi?
Ben gibi
O gerçekten
Evet.
gelmiyor artık. Hani benden çıktı o artık.
yaşayan biri gibi değil mi?
Başka biri gibi geliyor.
Çok fazla taklit oldu. Sürahi'nin çok fazla taklitini yaptı.
Evet, oldu.
Hep böyle taklit yarışmalarında falan.
<laughs> Aslını yaşatır derler.
Hep öyle olur.
Güzeldir. Güzel bir şeydir.
Evet, evet.
Sürahi'nin ilk çıkışı Yılmaz Erdoğan'ın
O dönemde evet biz
annesi miydi, kaynanası mı?
evet, babaannesiydi galiba.
Hani ilk babaannesi.
Ya anneannesi ya babaannesiydi.
Babaannesi.
Evet öyleymiş.
İlk o zaman o yazıyordu değil mi? Sürahi'nin.
İlk onunla başladık. Evet, ilk onunla başladık. Sonra da başka arkadaşlarla devam ettik.
Tabii siz yazılana ben bağlı kaldığınıza inanmıyorum.
Harika.
Siz onun üzerine tabii.
Ve hiçbir zaman, hiçbir zaman. Yani zaten bir rolü yazar tarif etmez. Yazar ve onu canlandıran yani o teksti başka bir oyuncuya gitse başka bir hal alacaktı.
Yaratır değil mi?
Onu başka bir babaanne olarak oynayacaktı. Herkes aynı oynayamaz. Onun tarifini yazar da yapmaz, yönetmen de yapmaz.
Evet, doğru.
Yani onu canlandıran yaratır ve yaşatır, ekler yani.
O da
Peki
Öyledir.
oyuncunun yeteneği tabii ki.
en sevdiğiniz tipleme Süreyya Hanım, Gülazer, Kakılmış, Şuayip.
Ay ne kadar çok soru sordum, daralttım.
Ya Gülazer'in de ayrı bir tadı var.
O çok evet ya.
Çünkü benim hep olmak istediğim bir yanı var. <laughs> Çok özgür bir kadın. Ya hiç otokontrolü olmayan.
Değil mi? Sürekli nar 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 nar.
Yani bir kere de otokontrolsüz davranalım. Böyle bir yere gidelim, ne giydiğimiz hiç önemli değil, ne yediğimiz ne. O kadar rahat bir kadın ki ben bu rahatlığı istiyorum yani. Yani böyle TRT insanları gibi oturuyorum baksana şurada. Yani böyle bir rahata eremedik.
<laughs>
Yani çok rahat bir kadın,
TRT
Doğru ya işte.
özgür bir kadın.
insanları var değil mi? Bak böyle bir tanım var. TRT insanları.
Evet.
Öyle bir tanımlama var değil mi?
Evet yani. Evet, tabii spikerleriyle, tavrıyla ben biraz
Sizi şöyle alalım.
Ama Yasemin abla şimdi hani şarkı söylüyor ya, şarkı söylerken de o şey var onda.
kırdım.
Aynen onu diyorum ya. O kalıp
Öyle bir şey var yani. Hani
İşte çok
geçmiş.
yıllardır böyle.
çok ruh var içinde bence.
Biraz da kendim de öyleyim galiba.
Çok, evet.
Çok kalabalık birisi ya.
Biraz da.
Çok kalabalıksın sen.
Evet evet, çok ruh var içinde.
Evet, çok fazla şeyim vardır, evet, tavrım var.
Peki o zaman ufak bir sürprizimiz var size.
Peki bakalım şimdi ilk sürprizimiz size.
Yani pek ufak olmamakla beraber güzel bir sürprizimiz var. Alkışlarla sürprizimizi davet edelim.
Kim gelecek acaba? Kim gelecek?
Bakalım kim geliyor?
O ya.
Ben almaya gidiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim.
Gel kız buraya.
Şöyle bir seveyim çocuğumu.
Yasemin Yalçın'ın dünyalar güzeli kızı
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Eylül bizlerle birlikte.
Ah.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı geldi.
Oh bebeğim. Çok güzel bir sürpriz bu.
Ne demek, ne demek.
Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, teşekkür
Seni de böyle
Gel gel gel.
ederim.
alabiliriz.
Gerçekten çok güzel bir sürpriz bu. Ah, bana da hiç
Allah.
Evet.
çıtlatmaz.
Ama gerçekten hani derler ya, anne kız gibi durmuyorsunuz, abla kardeş gibi.
Hep böyle
Hakikaten öyle duruyorsunuz yani.
Ne haber kız?
İyiyim.
sağ ol.
Sizler
Çok
<laughs> İyidir.
nasılsınız?
teşekkür ederim söyle. Ama zaten konservatuvardayken okurken Eylül oldu.
Evet.
Yani o yüzden zaten arkadaşlarım büyüttüler onu.
Arada pek bir yaş farkı yok yani.
Olmaz olur mu? Bir 20 yaş var tabii.
Hayır, bir parça. Kaç
20 yaş.
20 yaşında.
yaşında? 20 yaşında.
20 yaşında o.
Az var.
Gayet genç.
Olsun 20 yaş, 20 yaş.
Aa, dişlere tel mi geldi?
Evet.
Aa.
Ya küçük bir operasyon geçirecektim. Hadi operasyona gerek yok dediler, telle düzeltiriz dediler derken böyle bir şey oldu bu
Geçmiş olsun.
Çok yakışıyor sana.
yaşta.
Olsun, bence de çok yakışıyor. O kadar güzelsin ki.
Evet, işte öyle bir şey.
Neler yapıyorsun peki?
Dansı bıraktım.
Hadi canım.
Aa, o kadar güzel dans yani.
Evet, bir sene oldu. Teşekkür ederim. Herkes öyle söylüyor ama işte yapabileceğimin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Sanatçılarla çalıştım zaten son 3-4 senem. Klipler, konserler, onların koreografilerini, dansçılarını, sahnesini ayarlamakla geçti. Daha fazla ilerleyebilecek bir şey de yok. O yüzden evet, aynen öyle.
Türkiye'de diyorsun.
O yüzden.
Peki sonra ne yapmaya karar verdin?
Son 1,5 senedir dizide oynuyordum zaten.
Hı hı.
Oyunculuk okudum zaten, oyunculuk mezunuyum. Dizi bitti yazın. Şimdi babamın bir sinema filmi var. Onun çekimleri var. Ona yardımcı oluyorum.
Aa, çok güzel artık işin, yani yardımcı oluyorum derken kamera arkasında mısın bir yandan da?
<laughs> Evet. Kamera arkasında şu an evet. Çekimlerde 2-3 günümüz kaldı, bitecek inşallah.
Ben şimdi buradan oraya gidiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Peki kolay kolay gelsin.
Evet, İlyas'ın bir sinema filmi hazır bahsetmişken buna da, buradan
Kolay gelsin.
Siz oynayacak mısınız?
ona. Ben çok küçük bir rolüm vardı.
Manda Yuvası ya.
Kastamonu'da gittim oynadım. Bayağı bir yoğun bir ilk defa plastik makyaj yapıldı bana. Çok yaşlı bir kadın, 80-90 yaşında bir kadın oynadım.
Başka bir tip oldu.
Küçük bir rolümdü. İki kez gittim. Şimdi buradan oraya Mazlum gidecek.
Biz
Bizden çok selam
Manda Yuvası diye bir film.
de heyecanla
gönder.
Komedi
Hem
bekliyoruz o zaman.
mi? Komedi mi peki?
yönetiyor hem ama Kastamonu'da yerel halk komedi.
Hmm.
Kastamonu'nun güzel komedisi halkı oynadı, yerel halkı oynattı.
Ne güzel.
İnanın çok
Ne kadar doğal değil mi?
zahmet çekti İlyas gerçekten.
Hayırlısı olsun.
Ama çok iyi oynadılar. Çok iyi oynadılar.
Harika.
Ben çok şaşırdım.
Merakla bekliyoruz.